Merhaba arkadaşlar. Buradaki sorumuzda A 6'ya 7, B 7'ye 6, C eksi 6'ya eksi 7 ve D 6'ya eksi 7, E ise 7'ye eksi 6 noktaları bir koordinat düzleminde işaretleniyor. Seçeneklerdeki hangi doğru parçası yataydır? Şimdi doğru parçasını bulabilmek için. Örneğin A şıkkında AD diye gösteriliyor. D'nin koordinatlarından A'yı çıkaracağız. Yani 6 eksi 6 0 eder. Y'lerden y'leri çıkaracağım. Yani eksi 7 eksi 7 olmuş oluyor. 0'a eksi 14 oluyor. AD. BE'ye bakalım. E'den B'yi çıkarmam gerekiyor. 0'a eksi 12. Bu da BE yapıyor. BC'ye bakıyorum. Eksi 13'e eksi 13 yapıyor. Şimdi yatay olması için arkadaşlar x ekseninde bir koordinatın olması gerekiyor. Y ekseninin 0 olması gerekiyor. CD'ye bakıyorum, yani D'den C'yi çıkarıyorum. 12'ye 0 ediyor CD. Yani bizim aradığımız arkadaşlar D seçeneği olmuş oluyor. Mesela AB'ye de bakalım. B'den A'yı çıkaracağım. 1'e eksi 1 oluyor. Yani Y koordinatında 0 yok. O yüzden AB'de elenmiş oluyor. Doğru cevabım D seçeneğidir.